Selamlar spor severler. Bugünkü videomuzda Rematch oynayacağız. Yanımızda da birazcık Burak oyundan özentilik yapacağım. Ama kim var? Yeşilçam'ın jön ismi Mert var.
Evet, evet, merhaba.
Evet, kendisini Rus rolünden <laughs> kendisine fazlasıyla kaptırdığı Rus rolünden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve lütfen oyuna geçelim Mert Bey. Açalım oyunu.
Evet, evet. Evet, evet. Başlatıyorum ben.
Evet sayın seyirciler, bugün Volkan Demirel Mert'le birlikte maç oynayacağız. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. 35 numaralı formasıyla Mustafa Mert de sizinle birlikte. Wow, hadi bakalım Mert kaledesin oğlum. Geç kaleye, şu geri zekalı çıkarsa.
Yok, kalede diğer adam.
Bak geri zeka attığı yere bak, bak mal işte. Mal işte. Evet. <laughs> Oğlum benim de ağzıma dolandırdın ya. Şimdi bu geri zekalılardan topu almamız lazım. Bak işte aptal bak, kalecilik yapmayı bak bilmiyor.
Evet, mal oğlum mal.
Mal oğlum al şimdi mal. Arkadaşlar burada videoyu ikinci çekişimiz. Deminki videoyu çekmeye çalışırken bilgisayar gitti. Hatta ben onu bir yapayım. Bir dakika. Düzelteyim hatta. Şunu high performance moduna alayım da sonra gene gitmesin. Bir gidip geldik yani bir. Kusura bakmayın. Evet ben kaleciyim. Mert kale! Allah Allah mal.
Geçiyorum kızlar.
Al şu topu bak, pas attım herife. Herife pas attım, kaptırdı la topu. Bu da öyle bir mal işte. Al bari topu al. Mert öne çıkıyorum, beklet biraz. Bekle sana söyleyeceğim at diye.
O kadar vakit yok kanka.
Ha direkt atman gerekiyor değil mi?
Evet.
Karakter de koşmuyor ki o kadar. Biz ne yapalım? İki gol dedik bu arada. Evet götümüze girdi iki gol. <laughs> Bu arada biliyorsunuz normalde videolarda bir golün olmasına alışıksınız biliyorum ama <laughs> artık Mert de bizim aramızda bayağı göreceksiniz Mert yani arkadaşlar. Adrese aldım topu. Hoppala paşam, çalımı atarım. Al yavrum. Al, at o golü. Gel yapıştır bana. Ya geri zekalı işte. Niye vermiyorsun, şahsi oynuyorsun oyunu? Öküz. Adı da Ege'ymiş zaten. Ege'leri de hiç sevmem bu arada.
Öküz Kenny. Öküz Kenny.
Öküz Kenny. Ver topu yavrum. O topu bana ver. O topu bana ver bak.
Kaskımı geri ver! Kırma!
Bak o topu bana ver. Bak faul yaptı. Faul yaptı pezevenk. Ver o topu bana.
Penaltı. Galatasaray penaltı kazandı.
O topu bana ver. Kaskımı geri ver. Aferin oğlum, aferin. Aferin Ege, aferin. Kaskımı geri ver. O C ile mi oluyordu şu yukarı attıkları hareket? Mert.
Evet kanka, adam beni rezil etti az önce.
Kanka adamların altında top almaya çalışıyorum. Adamlar çok fena oynuyor ya. Biz oynayamadık. Bak tipe bak, tipine koydu. Bu arada GTA 5 videolarını beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl? Hoşunuza gitti mi videoyu izlerken? Böyle bol küfürlü böyle. <laughs> Adam çıktı lan oyundan galiba. İki kişi kaldık Mert.
Neyse en azından evet artık iki kişi kaldık.
Baksana oğlum adamlar.
Ya oğlum adam ayağıma direkt kayıyor. Adamdan kaçamıyorum ki. Ben nasıl kaçayım adamdan? Mert tut. Mert adrese. Yapıştır. Yapıştıramadım Mert.
Olsun.
Adamımız da sattı bizi. Bari bir tane adam atasa hemen oyun bize. Şut çekecek sana. Vur. Tamam yapıştır hemen. Eyvallah canım. Gol be!
İşte bu.
İşte bu. İyi gol attı. İyi gol attı ha.
İki kişi daha iyi oynuyoruz lan.
Harbi lan. Adam gittikten sonra daha iyi oynadık. Devam. Mert kaleden al beni. Sen varsın değil mi? Tamam. Gel gel. Mert yapıştır abi, tut onu. Tamam. Yapıştır. Ver yavrum benim. Adama gitti kanka.
Kanka yapacak hiçbir şeyim yok.
Sana geri geliyor, dikkat et. Gol tut. Aman.
Oğlum.
Güzel gol attı ama.
Çok iyi attı be.
Güzel gol attı. Güzel gol attı. Güzel gol attı moruk.
Bizim bunu birazcık daha video dışı kasılıp bu oyunda günde bir el hakkımız olduğu için fazla oynamıyoruz.
Ya bu ya şöyle. Tabii tabii arkadaşlar biz fazla oynamayız oyunları. Fazla oynayınca sarmıyor. Mert at golü geri kaleye koş. Mert ben kalede hiç oynayamıyorum ama ben hiç oynayamayı bilmiyorum kalede ya. O konum çok kötü benim. Nasıl atılıyor? Shift'le falan mı zıplamam mı lazım? Ne yapacağım?
Space.
Ne? Space. Tamam.
Space'e zıplıyorsun.
Kötü yenildik ya.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
4 dakika olmuş da bir el daha, bir el daha.
İzlediğiniz için teşekkürler.
4 dakika olmuş bir el daha.
Boyna galava.
Evet, ikinci maç dostlar. Hadi bakalım. Evet, bundan sonraki videomuz GTA 5'te nasıl kara atılır arabaya arkadaşlar. <laughs> İzlemeyenlere duyurulur. Aa, kadın gelmiş bak oyuna. Mert! İlgili olacağım bak, at şunu. Levyesi var. <laughs> Araya o videoyu koyayım mı? İlgili olacağım ha.
Mert elin oluyorum.
Zargana yap zargana. Gerçekten de.
Zargana.
<laughs>
Gerçekten zargana.
Yapıştır. Gol! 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 <laughs>
Dın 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 dın. Max Verstappen.
Binbaşı Campbell. Eren abime selam olsun buradan.
O zaman Blair Waldorf. <laughs>
<laughs> Oğlum kız videoyu izleyecek, başımıza iş alacağız sonra ya. <laughs> İzliyorsan kusura bakma bana, şakasına söylüyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Mim mim mizah.
Mizah mizah. Mert tapas. Mert orta aç.
<laughs> Tamam. Kaleci.
Ama iyi pazar yaptım bunları.
İyi yaptın, iyi yaptın. İyi ilerledin. Mert tut. Mert pas ver ya da at. Pas versen atardım bak.
Ah be.
Bak şahsçı oynuyorsunuz abicim. Döverim bak.
Ya da at dedin ya.
Onu dememem lazım, haklısın. Beyaz bende de atar. Tamam pas ver. Cross it kardeşim. Cross it bana. Bana cross it. Bak cross it diyorum sana. Niye yapıyorsun böyle şeyler?
Cross it nedir kardeşim? Ben İngilizce bilmiyorum.
Ya abicim at diyorum, orta aç diyorum yani.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> At lan.
Çok beğenmiştim biliyor musun?
At lan lavuk, aferin lan adamsın. Attım vallahi. Ana! <laughs> Deliriyorum ben bu oyunda ya. <laughs> Ver lan. Ver o topu lavuk. Aha. Hadi atarım. <laughs> Aa! Tam ne güzel topu almıştım lavuktan ya. Mert eril olacağım bak.
Gerizekalı
Çabuk ol artık bak eril olacağım ha.
nereye atlıyor ya?
<laughs> Salak. İşte kalecilik bilmiyor kanka, cahil herif ya. Kara attı golle. Karıya gol atlattınız lan.
Aa Blair Waldorf.
Harbiden benziyor lan. <laughs> Mert kaleye. Kaleye oluşum.
Oluşum nedir ya?
Aslan oluşum benim. <laughs> La Blair Waldorf çekil şuradan.
Mal Kenny, öküz Kenny.
Öküz Kenny.
Ulan öküz Kenny.
<laughs> Bu arada Emin hocam videoyu izliyorsan yanlış anlama. Burak abi yapıyor ya öküz kendi, onu yapıyoruz, yanlış olmasın. Sana bir şeyimiz yok yani. Seni severiz. Ya sana bir...
Ulan kepaze adam.
Ha evet. <laughs> Yani öyle bir kepazelik olacağını düşünmüyorum ben. Ver lan topu. Pushed. Lavuk herif ver lan topu. İpneye bak. Ver lan! Oğlum. Oğlum. Çocuğum. Bu videoyu izleyenler var inşallah kulaklıkla izliyorlar. <laughs> Düşünsene videoyu izliyor anasının babasının yanında. Bir anda bir ses geliyor orada, düşünsene.
Of ya.
Yine Blair Waldorf attı.
Blair Waldorf gol attı.
Oynuyor kanka. Ya oğlum. Oğlum bak seni gebertirim. Ver lan o topu. Ver lan o topu. İpneye bak baba. O nasıl aldım işte. Tut topu, tut tut. At abi. Gol mü lan? Ah be. Güzel tuttum ama değil mi? İyi, iyi kaydım. İyi kaydım kareye.
İyi kaydın, iyi kaydın, iyi kaydın. Yapmışlığım var, yaparım.
Yapmıştım ama yaparım. Yaparım. Bak o arabayı düzgün kullanmazsanız egzozu size sokacağım. Yapmışlığım var, yaparım yani. Oğlum herif de her şeyi tuttu he.
Sen nerede bekle?
Ben yine ileride bekliyorum benim. Ya abicim orada beklesem bana kızarsın. İleride beklesem gene ileride beklersin. Anlamadım ben bu işi. Gel lan topu.
Abi ne kaleciymiş, hepsini tuttu pezevenk ya. Aslında var ya, durduğu tarafa atacağım. Bekle. Gene atın bana bak. Bak bu sefer net gol. Bak bu sefer net gol Mert. Eminim bak. At abi. Abi o tarafa niye atıyorsun? Böyle o topu.
Kanka sence o an psikolojiyle
Kanka bak ben her zaman senin solundayım abi.
ayağımdan topu uzaklaşırım diyor.
Soluna doğru atarsın. Tut abi onu at. Soluna doğru. Yolla. Ay aferin. Of be. Ne falsolu attım golü. Hadi bakalım. Ne güzel tip yaptım oyunda da ya. Hadi. Aynı taktik. Yine ben solundayım kanka.
Kalede o var kanka.
Ha. Tamam olsun, sen topu alırsan şey yap. Şu an kaleye onunla. Sen defans oyna, ben forvet oynayacağım yine. Tamam, topu tut bana at. At abi topu. At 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 at. At moruk. Eyvallah koçum benim. La! Aa, tamam. Ya of, çok gitti ya, tutamadım. Tamam yine o tutarsan bana at abi. Kay abi o kaleye. Kaleye da kayan kayan. <laughs> Tutamayacak gene. Kaleye geçse tamam. Oh tamam tuttu. At lan. Mal. Heh. Aferin. Lan! Ya oğlum. Aha. <laughs> Tamam güzel. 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 Su. Evet. Güzeldi. Güzeldi Mert. Mert gitti mi lan? Niye konuşmuyor?
Kaleye geçiyorum.
Kaleye geç hadi. Yapıyorum kızlar. <laughs> Sakin olun. Tamponumu taktım.
Mert.
Yapıyorum kızlar. Sakin olun.
Ekstra pamuklu.
Oğlum Bigo zaten videomuzu yapacak da hasta oldu ya. Hasta olmasa çocuk yapıyordu videoyu. Bir tane neyse maday oldukta falan idare edeceğiz artık.
Bir ay oldu.
Bir oldu vallahi. Hasta oldu bir de herif üstüne. Tam bu hafta yapıyordu, hasta oldu. Of çok iyi gol attı ama herif.
Golünü bozmayayım dedim ya. Gol atacaktı.
Herif harbi güzel gol attı herif yani. Vallahi canım ne istedi biliyor musun? Şöyle güzel bir karışık sandviç olsa yenirdi vallahi şimdi. O sosisli falan var ya öyle. Kocaman böyle yuvarlak.
Of. Of.
Olsa giderdi şimdi vallahi. Canım çekti vallahi. Olsa da yesek. Çok gitti ya. Ben yine soldayım. Kalede sen varsın, tutarsan bana at. Senin solundayım gene. Geliyor hocam. Tut topu. Tutamadın. Tuttun eyvallah. At abi at, at, at abi sola. Çok güzel attın. Çok iyi. Ah be. Bu tarafa atacaktın.
Olsun.
Neyse olsun.
Geliyor abi, geliyor geliyor geliyor. Dur şimdi bir dakika. Tamam, yapıştır. Oh be, önümden kaydı. Direkte vurdum ya. Uzatma var mı oyunda? Overtime. O herif bana kaydı. Al lan topu, al vur. La geri zekalı.
Gol atan kazanır dayı.
Atan kazanır, sakın yeme. Kaskımı at at, bana at çabuk, atarım golü. Atarsan atarım. Abi şerefsiz ya.
Kanka direkt adres teslim yapmışım yani.
Adresi teslim yapmıştın, çok iyiydi vallahi da önüme çıktı bir anda. At yine, yine at. Tamam gidiyor. Hayır hayır. <laughs> Abi sakın atma. Sakın yeme. Sakın yeme. Heh, tamam. At gene, at at at. Burayı burayı. Abi ne tuttu herif be. Yeme. Yeme golü. Tut. Yer gene. Yeter artık. <laughs> Yeter.
Ay.
Yeter. Yeter. <laughs> Nasıl gitti o? At topu. Salak. Abi çok kötüydü. Oğlum çok. Oğlum. Ama bu ayıptır oyun.
İki direğe birden çarptı.
Abi direkçi olduk yemin ediyorum. Değnekçi olduk ya. Mert sakın yeme. Sakın yeme, tut o topu. Heh. At şimdi, at at at. Eyvallah yavrum. Gol be! Gol be! İşte bu be!
Oh be.
İşte bu! İşte bu! Kazandık. Evet. Arkadaşlar. Bir sonraki rematch videomuzda spor severler görüşmek üzere. Al bunu da görün zafer.
Igor sever mi?
Spor sever kardeşim.
Bu arada baba MVP.
Güzel. Evet. Bir sonraki spor sever videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>